Tekrar merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son egzersizlerde birazcık yoruluyorsunuz. Seri bir şekilde artık bir şeyleri bulmanız gerekiyor. Gözünüzle ya da kalemle ya da zihinden. Genellikle bunlar ya sayılar oluyor ya semboller oluyor ya rakamlar oluyor. Kiminize çok zor geliyor, kiminize çok kolay geliyor. Ama nihayetinde arkadaşlar yüzdünüz, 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 bir eğitimin daha sonuna geldiniz. Buradan verim almanızın en önemli kısmı kırmızı noktası arkadaşlar. Bu egzersizlere değer biçmeden, ben bunu yapabiliyorum çok basit yapmayayım demeden devam ettirmeniz. Çünkü hepsi siz farkında değilsiniz ama başka bir şeye hizmet ediyor arkadaşlar. Aslında aralarda söylemeye, izah etmeye çalışıyorum ama zamanla da yarıştığınız için sizi de anlayabiliyorum. Fakat arkadaşlar istikrarlı bir şekilde devam edin lütfen. Zaten dediğim gibi hiçbir şey kalmadı. Gerçekten yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bari bu saatten sonra fire vermeden hızlıca fayda görelim, tamamlayalım, maksadımıza ulaşalım. Şimdi hemen ekrana geri dönecek olursak. Gözü sabitleyerek kelime gruplarını okumaya çalışın. Gözlerinizin zorlandığını hissedeceksiniz. Amaç gözün görüş açısını geliştirmek. Şimdi arkadaşlar gözümü ekrana açıyorum bir tık daha. Gözünüz nerede olacak biliyor musunuz? Kırmızı renkte değil. Göz bebeğinin içindeki siyah noktada kalacak gözünüz. O gözünüzün, kendi gerçek gözünüzü buradaki çizilen göz bebeğinin noktasına odaklayarak yukarıdaki kelime gruplarını görmeye çalışıyorsunuz. Yani şu anda bunu ben birazcık daha yaklaştırdım da uzaktan görüyorsanız, çok uzaktan görüyorsanız tamamını göreceğiniz için arkadaşlar zaten tek seferde de görebilirsiniz. Ama bilgisayardan yapıyorsanız ekran daha geniş olacağı için böyle bir tık daha daha güzel gelebilir bu egzersiz size. Yapacağınız şey kelime gruplarını görmeye çalışmak. Özellikle sağ ve soldaki ya da yukarıdaki ve aşağıdaki kelime gruplarını arkadaşlar ilk kelimeyi zaten görüyorsunuz. Gözünüz çok açıldığı için. Önemli olan üstlerdeki, yanlardaki, en sağdaki, en soldaki, en yukarıdaki ve aşağıdaki açılardaki kelimeleri görmek. Yani odağınız mesela ortadayken yapraklar ve ağaçlarda görüyorsun ama hadi üstü de görüyorsun. Çünkü gözleriniz karşıyı algılamada profesyonel. İlk baktığımız yeri görürüz. Sağda ve solda arkadaşlar kelimeyi algılamakta, anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Ve azıcık zorluk çekebilirsiniz ama hiç zorlanmayın arkadaşlar.
Böyle bir harflerin ilk hecelerini gördüğünüzde beyninizin tamamlayıcılık yani Gestalt ilkesi hemen devreye girecektir. Bu şekilde kırmızı okları takip ederek görmeye çalışın. Yani dediğim gibi yukarıyı aşağıyı görüyorsun ama sağdaki soldaki kelimeleri anlamlandırmak konusunda stres yapma, acele etme. Kırmızı okları takip et. Her şey kontrolümüz altında. Tabii ki bu egzersizde de süre var arkadaşlar. Önce 1 dakika veriyorum size. Akabinde 2 dakika, ondan sonra 2 dakika daha ile pekiştiriyorsunuz. Hemen geçelim, geçelim, geçelim. Şimdi nereye geldik? Her satırı çok önemli bir yer İstiklal Marşımız. Her satırı bir bakışta okuyunuz. Sıçrayarak değişik, burada böyle bir basım hatası olmuş. Bu arada siz PDF'in ham halini görüyorsunuz. Kitaplar elinizde tabii ki daha böyle bir şeysiz gelecek, sorunsuz gelecek arkadaşlar. Bunlar daha ham şekli. Aslında siz de bu eğitimle beraber bir sürece tanıklık ediyorsunuz. Bu daha keyifli. Dolayısıyla buradaki şey sıkıntılarını göz ardı edin. Şuradaki kelime ya da anlatım bozukluklarını ya da eksikliklerini görmezden gelelim. Burada arkadaşlar gözün blok blok okumasını hızlandırmak için ne yapacaksınız? Satır okuyacaksınız. Yani şimdi İstiklal Marşı korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ben bunu bir kelime grubu olarak görmeni istiyorum. Siz zaten İstiklal Marşı'nı ne yaptınız? Ne yaptık arkadaşlar? Ezberledik. Zaten ezbere biliyoruz. Ama siz ilk satırı az önce hani az önceki egzersizde yanları görmekte zorlanıyordunuz ya arkadaşlar. Şimdi bu egzersizde metnin, paragrafın başına bakıp sonuna bakıp böyle tek seferde böyle bir satırı görmenizi istiyorum.
Ya ama şunu da yapabilirsiniz. Hocam ben nasıl göreceğim? Hepsini okuyorum. Hayır, hepsini böyle bir okuyarak değil de görerek ortasına bakın. Mesela bu ve şafak kelimesinin ortasında kırmızı nokta varsayın. Yani orada bir kırmızı nokta olsun. Sadece ortaya bak, satırı görmeye çalış. Eğer hocam ben okumanın önüne geçemiyorum, hepsini tek seferde dediğiniz gibi görmekte zorlanıyorum diyorsanız, çünkü geliyor bu tarz yorumlar, bu tarz <laughs> şikayetler demek istemiyorum. Çünkü farklı bakış açısı bunlar arkadaşlar. Ortada bir nokta varmış gibi düşünebilirsiniz. Bunu önceki egzersizlerde hani kelimelerin ve rakamların altına tam ortasına nokta koyuyordum ya. Şimdi artık zihninize onlar yerleşti diye varsayıp noktaları ortadan kaldırdım. Satırların tamamını tek seferde görmenizi istiyorum. Bakın aslında sizi neye hazırlıyorum? Sınavlardaki, paragraflardaki uzun cümleleri böyle tek seferde bakıp anlamaya, algılamaya çalıştırıyorum. Sizi farkında mısınız bilmiyorum ama böyle. Arkadaşlar İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını 1 dakika boyunca her satırı tek seferde görmeye çalışacaksınız. Akabinde 2 dakikada daha hızlı görmeye çalışacaksınız. Ben 1 dakikanın bile yeteceğini düşünüyorum. Yani teknik olarak aslında bütün satırları görmeye çalışarak, o odağa, orta noktaya bakıp görmeye çalışarak algılamak zordur. Ama biz İstiklal Marşı'nı ezberledik ki arkadaşlar. Dolayısıyla aslında ezber bir metin var zihnimizde ve ona bağlı kalıp çalışacağız. Dolayısıyla daha kolay olacağını düşünüyorum. O halde hep beraber buradaki sürelere sadık kalarak yaptıktan sonra sonraki egzersize geri dönelim. Uzun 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 İstiklal Marşı'ndan sonra satırın en başına ve en sonuna bakarak metni okumaya çalışacağız arkadaşlar. Satırın ortasında kelime olmadığı için bunu çok hızlı yapınız diyor. Amaç göz kaslarını genişletmek. Bunun için arkadaşlar böyle ilk cümleye bakın. Hemen yanını görün. Ortada aslında ne var biliyor musunuz? Bu ortaya koyduğum uzun çizgi sizin geçiş hızınız. Yani bunu tabii ki 1 dakika vereceğim. Akabinde 2 dakika daha vereceğim size. Bu sürelerde arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu oklarda ne kadar kalıp kalmadığınızı, kelimeye ne kadar ulaşıp ulaşmadığınızı fark edeceksiniz. Aslında bu sizin kilometreniz. Yani bu gördüğünüz boş alan sizin şahsi kilometreniz. Ne kadar hızlısınız bilmiyorum. Önce kendinize 1 dakika veriyorsunuz. İlk satır, son, yani satırın başı, satırın sonu, satırın başı, satırın sonu. Hatırlarsanız biz hızlanmak için ne yapmıştık? Öncelikle böyle ilk videolarda kitap egzersizlerinden ilk ve son kelime yapmıştık ya arkadaşlar. Şimdi burada da bir benzerini, aynısını yapacağız. İlk kelime, son kelime ama ortasında bir şey yok. Ortasında senin sadece geçiş hızın var.
Burada da okeysek hemen geçiyorum. Şimdi burada arkadaşlar bu egzersizde yine Gestalt tekniği ile beynin tamamlayıcılık ilkesi girecek devreye. Sadece koyu satırları okuyarak anlam bütünlüğümüz sağlanmış olacak. Algıda bütünlüğümüzü bu şekilde sağlayacağız arkadaşlar. Hemen böyle bir büyüteyim. Evet. Kürelik etme dünyada yazıkların dileni gör, kemikleri çürüyeni mezarda yatını gör. Aslında kelime bazında tabii ki siz yukarıdaki satırları okumadan ne olduğunu anlayamazsınız. Fakat arkadaşlar sadece alt satırları okuyup sizden şunu istiyorum. Bu metin neyden bahsediyor? Bu metnin ön sözü ne? Bu metin niçin yazılmış? Yani bu metin neye hizmet ediyor? Ana düşüncesi, ana fikri ne? Sadece koyu punto ile yazılan cümleleri okuyup beynin tamamlayıcılık ilkesinin sizdeki <laughs> sizin beyninizin tamamlayıcılık ilkesinden olup olmadığını bu şekilde kontrol edeceksiniz. Metnin tamamını okuduğunuzda kimler ne çıkaracak, ne yorumlayacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Böyle bir yorumlarda da buluşalım, anlatın bakalım. Sadece koyu puntolarla ne gördünüz, ne yakaladınız, buradan ne anladınız? Bu da süresiz. Bunda da süre olmasın arkadaşlar. Yine süreler sizin kendi kişisel zamanlamanız olsun. Sonraki egzersizlerde görüşmek üzere.